Vektüb lena fi hâzihi dünya hasene ve fil ahire. Allah'ım ne olursun bize iyilikler yaz ya Rabbi. Bu musibetten bizleri halas eyle ya Rabbi. Bu musibetten alem İslam'ı koru ya Rabbi. Kurtar ya Rabbi. İnsanlık çaresiz ya Rabbi. Tıp çaresiz ya Rabbi. Her şey çaresiz ya Rabbi. Çare sensin. Güç ve kuvvet sana ait ya Rabbi. Ne olursun sen bizlere yardım eyle ya Rabbi. Madem ki musibet büyük, madem ki dert büyük, her kafadan bir ses çıkacağına bize düşen vazife bir, önce yüce Rabbimizi hatırlamak, Allah'a yönelmek, tevbe istiğfar etmek, dua etmek. Böyle bir anda, böyle bir sıkıntıda her an herkese bulaşabilir. Ama böyle bir anda yapmamız gereken cüzdanı düşünmek değil, vicdanı devreye koyup da dua etmek. En azından elindeki imkanı insanların hizmetine sunmak. Dün bir liralık maske şimdi olmuş on lira, on beş lira. beş liralık kolonya olmuş otuz lira. Vay vicdansızlar sizi. O kursağınıza, o midenize inenlerin size şifa olacağını mı zannediyorsunuz? İşte bana göre asıl koronavirüsü bunlardır. Asıl virüs bunlar. Allah'ım içimizdeki beyinsizlerden dolayı bizleri helak eyleme ya Rabbi. Bir süreçten geçiyoruz. Bela musibet anında Müslümana yakışan inna lillah ve inna ileyhi raciun. Rabbim biz sana aitiz ya Rabbi. Bizi kime bırakıyorsun ya Rabbi? Bizi kimin eline bırakıyorsun ya Rabbi? Bizi çaresiz bırakma ya Rabbi. Sensiz bırakma ya Rabbi. Sen şafisin. Senin her şeye gücün yeter. Şifa sendendir ya Rabbi. Ne olursun bu cennet vatanımı ve alem İslam'ı sen muhafaza eyle ya Rabbi.